Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hatime ikinci sual. Tabiattan vazgeçen ve imana gelen zat diyor ki, her mevcut, her cihette, her işinde ve her şeyinde ve her şe'ninde meşiyet-i ilahiyeye ve kudret-i Rabbaniye'ye tabi olması çok azim bir hakikattir. Hakikaten de bu çok büyük azim bir hakikat. Tevhid-i hakikinin en ehemmiyetli esaslarından bir tanesi. Yani tevhid-i hakiki diyoruz, külliyatta hep bahsediliyor. Bunun bazı esasları var. Hani Allah'ın münezzehiyetine ve uluhiyet hakikatine uygun bir şekilde ona iman etmek meselesine tevhid-i hakiki diyoruz. İşte bu esaslardan bir tanesi nedir? İşte Allah'ın kudretinin en önemlisi, üstadın ekser birinci sırada saydığı, değil mi? Kudrette nihayetsizlik, yani kudretin yaratmasında az çok küçük büyük müsavi olması meselesi. İşte bir diğeri de 16. sözün birinci şuağında mükemmel bir temsille izah edilen bu mesele. Yani ehadiyet-i zatiyesiyle birlikte bütün işleri, fiilleri her cihetle, her şeyiyle, her şe'niyle idare etmesi, kabzayı tasarrufunda tutması, icat etmesi. Çok azim, büyük bir hakikat. Bir daha bakalım. Her mevcut. Yani bu seviyeye çıktığımız zaman işte bu hakiki iman oluyor. Yani böyle tefekkürde, imanda şu seviyeye çıkmaya gayret etmek. Her mevcut, her cihette, her işinde ve her şeyinde ve her şeyinde. Yani her şeyin, yani her türlü halinde, tavrında, işte şeyin, hal, işlerinde tabiri caizse meşiyet-i ilahiyeye ve kudret-i Rabbaniye'ye tabi olması. Çok azim bir hakikattir. Azameti cihetinde dar zihinlerimize sığışmıyor. Şimdi insanın tabi zihni cüz'idir. Bu zihin, dar zihin veya akıl, Ayetül Kübra'nın mukaddemesinde de geçtiği üzere gafletle, günahlarla, maddiyata çok dalmakla daha da darlaşıyor. Darlaşınca da böyle azametli meseleleri, işte Allah'ın ezeliyeti olsun, haşir olsun, buna benzer işte her şeyi, her şe'niyle irade ve kudretinde tutması gibi meseleleri anlayamıyor. Anlayamayınca da işte istibad ile inkara gidiyor. Tabi Risale-i Nur'un şöyle bir elhamdülillah çok kazandırdığı, bize kazandırdığı çok hasiyetler var ama bir tanesi de ve en önemlisi belki çok nazara verilmeyen, yani bu aklı, yani iman hakikatlerine, azametli meseleleri hazmedebilme kabiliyetimizi, yani buna biz aslında aklı uhrevi diyoruz. Aklı uhrevi. Aklı dünyevi, dünyevi meselelerde çok zeki olabilir, felsefeci olabilir, bilim adamı olabilir.
Ama aklı uhrevi bambaşka bir şey. O işte kalpteki iman nuruyla, basiretle, tevhidle terakki eden, inkişaf eden bir akıl dar zihinlerimize sığışmıyor. Bunu soran kim? İmana gelmiş, tabiattan vazgeçmiş ama daha terakki noktasında hani geride olan bir muhatap var burada. Halbuki gözümüzle gördüğümüz bu nihayet derecede mebzuliyet, bolluk ve hem hilkat ve icat eşyadaki nihayetsiz suhulet. Yani eşyanın yaratılmasından nihayetsiz kolaylığı görüyoruz. İşte diyor ya baharda 5-6 gün zarfında yani sayısını Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği kadar çok yani zihayat yaratılıyor. Yani trilyon desen trilyondan daha fazla. Aynı anda trilyonlarca, trilyon çarpı trilyon çarpı trilyonlarca ne oluyor? Zihayat yaratılıyor. Hatta işte hep söylüyoruz. Sadece bizim vücudumuzda ki hücrelerde yaklaşık bir saniyede 150 trilyon, bunu bilim adamları yani bu konuyla alakalı olan insanlar söylüyor. Yani 150 trilyon faaliyet oluyor, reaksiyon oluyor. Ve hiçbirinden bizim haberimiz yok. Hani malikiyet meselesinde de üstad der ya, ya senin ilmin şuurun taalluk etmeden sende ne hadiseler oluyor? Demek ki sen ne failsin ne maliksin. Haberimiz bile yok. İşte halbuki gözümüzle gördüğümüz bu nihayet derecede mebzuliyet hem hilkat ve icada eşyadaki hadsiz kolaylık, suhulet. Hem sabık bürhanlarınızla tahakkuk eden, yani tabiat lemasındaki o muhallerle tahakkuk eden vahdet yolunda diğer yolların çürütülmesiyle ne demiştik buna? Buna sebr ve taksim deniyor. Yani bütün ihtimaller, bir meseledeki bütün ihtimalleri ortaya koyup sonra onların muhal olanlarını yani gerçekleşemeyeceklerini eleyip hakiki gerçek illeti bulmaya sebr ve taksim deniyor. Sabık bürhanlarınızla tahakkuk eden vahdet yolundaki icada eşyada nihayet derecede kolaylık ve suhulet hem nasıl Kur'an ile beyan edilen, külliyatta çok geçer bu ayetler. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Yani sizin dünyadaki yaratılışınız da, ba'siniz de, yani ahiretteki kıyametten sonraki dirilişiniz de benim için bir nefis gibidir, bir kişi gibidir diyor Cenab-ı Hak. وَمَا اَمْرُ السَّاعَةِ اِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ اَقْرَبُ. İşte kıyametin meselesi, kıyamet ve haşir diyor, bir göz açıp kapamak kadar, belki daha da kolaydır diyor. Kelemhil basar, yani göz açıp kapama kadar. Ayetleri öyle bir iştir diyor bizim indimizde Allah. Gibi ayetlerin sarahaten, yani bunlar sarih, muhkem ayet bunlar. Sarahaten gösterdikleri nihayet derecede kolaylık. Sual devam ediyor.
O kolaylık o hakikat-ı azimeyi en makbul ve en makul bir mesele olduğunu gösteriyorlar. Yani hakikat-ı azime ne? Her mevcudun her cihette, her işinde, her şeyinde meşiyet-i ilahiye ve kudret-i Rabbaniye tabi olması. Yani kainattaki yaratılıştaki, her şeyin yaratılışındaki nihayet kolaylık da ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de ayetleriyle bunun en makul, en kolay, en hakikatlı yol olduğunu bildiriyorlar. Tamam ama bu kolaylığın, sual şu, bu kolaylığın yani Allah'ın bütün kainatı aynı anda mevcudatı nihayet derecede tedbir, idare, icat etmesindeki kolaylığın sırrı ve hikmeti nedir? Yani muhatap, müstemi onu soruyor. Bu kolaylığın sırrı ve hikmeti nedir? Elcevap, 20. mektubun 10. kelimesi olan ve huve alâ külli şeyin kadir. İşte bu bahsettiğimiz mesele, yani Allah'ın kudretinin nihayetsizliğini, kudrete karşı hiçbir şeyin nazlanamayacağını, yani en güzel, yani külliyatta bu konuya üstadımız malumunuz Tevhid-i Hakiki'nin zaten Ayetül Kübra'da diyor ya, ben bunu nereden söylüyorum? Ayetül Kübra'da da bu konu var. İkinci babında. Orada diyor ki tevhidin en ehemmiyetli esasıdır bu mesele. İmanın da en derin hayretli bir medarıdır. Bakın imanın medarı tevhidin temel taşı. Hatta yine 15. şuada üstadımız bu وَهُوَ عَلَى كُلِّ şeyin kadir meselesinde haşrin de diyor, ahiret ve haşre imanın da temel taşı. Bunu ayrıca ikinci daldan da biliyoruz. Değil mi? İsmi Kadir'in, Muhi ve İsmi Kadir'in mertebe-i uzmasına yetişmeyen haşri taklidi olarak kabul eder. Tahkiki imana haşirde çıkamaz. Şimdi bu külliyatta o yüzden çok izah edilir. Ama en kapsamlı izah bu 10. 20. mektubun 10. kelimesindeki ve huve ala kulli şeyin kadir. İmdad-ı vahidiyet, yusru vahdet, tecelli ahadiyet, sahnedeki vücub ile tecerrüt, mübayet-i mahiyet ve ademi tecezzi, mübayet-i mahiyet ve ademi takayyüt ve ademi tecezzi gibi altı başlıkta üstadımız bu meseleyi tamamen hani akla yakınlaştıracak ki bu çok azametli bir hakikat. Hani mücerret bir hakikat bu. Ne yapıyor? Akla yakınlaştıracak şekilde derinlemesine izah etmiş. Beyanında o sır gayet vazıh ve kat'i ve mukni bir tarzda beyan edilmiş diyor yani. 20. mektuba havale ediyor. Hani kudret nasıl olur? Yani hiç zorlanmadan bu kadar çok, bu kadar büyük, bu kadar farklı. Her şeyi iradesiyle ve kudretiyle, zaten irade, ilim, irade, kudret her şeyde beraberdir. Nasıl idare eder, nasıl yapar, nasıl icat eder, nasıl tespit eder?
Hususan o mektubun zeylinde 3 tane temsil ile daha ziyade vuzuh ile ispat edilmiş ki bütün mevcudat sani vahide isnad edildiği vakit bir tek mevcut hükmünde kolaylaşır. Eğer vahid ehade verilmezse bir tek mahlukun icadı bütün mevcudat kadar müşkilleşir. Bir çekirdek bir ağaç kadar suhbetli olur. Eğer kesrete gidilse, farklı ellere verilse, yine bu konu tabii külliyatın temel konularından birisi. Çünkü tarih boyunca bakın günümüzde de değil mi, şirk ehli her zaman olmuştur veya küfür ehli, yani Allah'ı kabul etmeyen, Allah'ı inkar eden meseleler. Hatırıma 22. lemadan bakalım bir yer geldi. Orada benim zannettiğim gibi mi geçiyor? Kaçıncı bürhandı? 9. bürhanda diyor ki gel ey muhakemesiz arkadaş. Sen şu sarayın sahibini tanımıyorsun ve tanımak da istemiyorsun. Çünkü istibad ediyorsun. Onun acip sanatlarını ve halatını akla uygun, yani bizim metnimize uygun kelimeler geçiyor. Akla sığıştıramadığından inkara sapıyorsun. Halbuki asıl istibat, asıl müşkilat ve hakiki suhbetler ve dehşetli külfetler onu tanımamaktadır. Çünkü onu tanısak bütün bu saray, bak onu tanısak, kabul etsek bütün bu saray, bu alem bir tek şey gibi kolay gelir, rahat olur. Bu ortadaki ucuzluk ve mebzuliyete medar olur. Eğer tanımazsak ve o olmazsa o vakit her bir şey bütün bu saray kadar müşkilatlı olur. Çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır. Ya bu çok hani müthiş bir delil. Yani bir zihayat küçüklüğüyle birlikte ama çok sanatlı. Neredeyse kainat kadar sanatlı. Kainatı işte insan. Kainatın misali musaggarı. Ya bu çok şeyleri hallediyor. Yani çok evhamları ne yapıyor veya çok batıl itirazları ortadan kaldırıyor. Çünkü diyor, yani ne demek istiyor burada? Eğer her şeyi Allah'a vermezsen, yani bir sinek, bir ağaç, bir çiçek, bir insan bütün kainat kadar zor olur. Büyük bir sorun ortaya çıkar. Neden ortaya çıksın ki? Çünkü bu insan, bu çiçek, bu sinek kainat kadar sanatlı. İşte çünkü her şey bu saray kadar sanatlıdır. O vakit ne ucuzluk ve ne de mebzuliyet kalır. Belki bu gördüğümüz şeylerin birisi değil elimize, hiç kimsenin eline geçmezdi. Sen yalnız şu ip ve şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Haşiye, tatlı konserve kutusu, kudret konserveleri olan kavun, karpuz, nar, süt kutusu, Hindistan cevizi gibi rahmet hediyeleri bunlar. Hani başka bir yerde bu konuyu işlediği zaman benzer konuyu üstadımız der ya, nar geçtiği için hatırıma geldi. Ya bütün dünyayı versek, yani eğer vahdetten, Yani yüzünü çevirsen, bütün dünyayı versen, Allah'ın kudretine nispet etmesen, bu kadar hadsiz nimetleri, meyveleri, rızıkları bütün dünyayı versek bir narı yiyemezdik. Yiyemezdik gerçekten de. Evet, sen yalnız şu ipe takılan tatlı konserve kutusuna bak. Eğer onun gizli matbaayı muciz nümasından, yani gayb hazinesinden, rahmet hazinesinden geliyor. Çıkmasaydı şimdi 40 para ile, eskiden para bir para birimi, kuruştan da daha küçük olan bir para birimi, 40 para benim hatırladığım kadarıyla 10 kuruş galiba yapıyor veya 1 kuruş. 40 parayla aldığımız halde 100 liraya alamazdık. Evet, bütün istibat, müşkülat, suubet, helaket, belki muhaliyet. Bak helaket de var burada. Helaket, helakete gidiyorsun. Hayatını zayi ediyorsun. Ebediyetini imha ediyorsun. Onu tanımamaktadır. Çünkü nasıl bir ağaca, bir kökte, bir kanunla, bir merkezde hayat veriliyor. 32. sözün ikinci mevkufunda mükemmel bir surette izah ediliyor. Yani o kökteki, değil mi, çekirdekteki nüve-i emri Rabbani, cilve-i irade ilahiye. Müthiş bir şey bakın. Yani Allah'ın emrinden ve iradesinden gelmezse, yani binler meyvelere, yapraklara aynı anda hepsinin yanında nasıl bulunacak? Hepsine nasıl hayat verecek? Mümkün değil. İşte bir ağaca, bir kökte, bir kanunla, bir merkezde hayat veriliyor. Binler meyvelerin teşekkülü bir meyve gibi suhulet peyda eder. Gözümüzle bunu görüyoruz. Değil mi? Bir ağaçta diyelim o işte çınar ağacını misal veriyor üstad. Çok da hizmet etmiş elhamdülillah o çınar ağacı. Hakikata binler yaprakları işte meyveleri var diyor üstad. Binler, on binler. Ama aynı anda teker teker sırayla vücuda gelmiyorlar. Aynı anda aynı kolaylıkla. Ya bir tane ağaç, bir tane kökü var. Bir çekirdekten çıkmış bir ağaç. İşte bakın vahdete verildiği zaman ne oluyor? Ne kadar kolaylık oluyor. Binler meyvelerin teşekkülü bir meyve gibi suhulet peyda eder. O kanunun o ağacın ruhu hükmündeki kanunun teşekkülatı, değil mi? Bir merkezden, bir çekirdekten ne oluyor? Kolaylıkla onlara hayat veriyor. Eğer o ağacın meyveleri ayrı ayrı merkeze ve köke ve ayrı ayrı kanunla rapt edilse her bir meyve ne olacak? Bütün ağaç kadar müşkilatlı olur. Hem nasıl bütün ordunun, şimdi bu okuyacağımız temsiller bizim lemalardaki, yani tabiat lemasındaki yerde de geçecek. Burayı da okumuş olduk. Aynı mealde 9. Bürhan'dan okuyorum hala. Hem nasıl bütün ordunun teçhizatı bir merkezde, bir kanunda, bir fabrikadan çıksa kemiyetçe bir neferin teçhizatı kadar kolaylaşır.
Eğer her bir neferin ayrı ayrı yerlerde teçhizatı yapılsa alınsa her bir neferin teçhizatı için bütün ordunun teçhizatına lazım fabrikalar bulunması lazımdır. Aynen bu iki misal gibi şu muntazam sarayda, şu mükemmel şehirde, şu müterakki memlekette, şu muhteşem alemde bütün bu şeylerin icadı bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur, o kadar hiffet peyda eder ki gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa ve mebzuliyete, yani bunu gözümüzle görüyoruz. Her şey bol yaratılıyor ve kolay yaratılıyor. Bu yani meşhut bir hakikat. Değil mi? Bunun arkasındaki manayı bulmak, görmek. Yani Allah'a verdiğimiz zaman nihayetsiz kudreti ilmiyle, iradesiyle her yerde hazır ve nazır olan onun kudretine ve iradesine, icadına verdiğimiz zaman ne kadar kolaylaşıyor. İşte vermediğimiz zaman binlerce, yüz binlerce, yüzlerce, binlerce mual ortaya çıkıyor. Zorluk ortaya çıkıyor. Bir tek zata verildiği vakit o kadar kolay olur, o kadar hıffet peyda eder ki gördüğümüz nihayetsiz ucuzluğa ve mebzuliyete ve sehavete sebebiyet verir. Yoksa her şey o kadar pahalı, o kadar müşkülatlı olacak ki dünya verilse birisi elde edilemez. Şimdi eğer sani hakikisine verilse kainat bir ağaç gibi ve ağaç bir çekirdek gibi ve cennet bir bahar gibi ve bahar bir çiçek gibi kolaylaşır. Yani bahar da bir çiçektir. 32. sözü okuyorum ben bugün kendi dersimde. Çok harika bir ders. O 3. mefruftaki ilk kez bu kadar çok lezzet aldım oradan. Hani heykel ve hasna meselesi esmanın birbiri üzerinde gömlekler gibi tecelli ederek birbirini itmam etmesi. Yani böyle bir ders herhalde İslam'da herhalde değil kesinlikle. Yani esmanın tecelliyatını bu şekilde birbirinin arkasında tecellisini yani izah eden bir ders yoktur diye hani iddia ediyorum. Orada der ya cennet de bir çiçektir. İşte eğer sani hakikisine verirse kainat bir ağaç gibi ve ağaç bir çekirdek gibi ve cennet bir bahar gibi ve bahar bir çiçek gibi kolaylaşır, suhulet peyda eder. Ve bil müşahade ne demek? Gözümüzle gördüğümüz, yani müşahede ettiğimiz, görünen hadsiz mebzuliyet, bolluk ve ucuzluğun. Şimdi biz mesela, gerçi bu ara biraz fiyatlar pahalandı, onun sebepleri insanlarla alakalı bir şey. Cenab-ı Hakk'ın halk etmesiyle alakalı değil. Şimdi değil mi? Biz mesela ne yapıyoruz? Gidiyoruz mandalina alıyoruz. İşte diyelim bir kilo mandalina 40 lira 50 lira. Bizim o verdiğimiz 40 lira 50 lira mandalinanın ücreti değil. Veya narın, bir tane nar 40 lira almıştım geçen, 43 liraydı. 43 lira narın fiyatı değil. Ya onu toplayan, işte kamyonla getiren, markete koyan nakliyecilerin fiyatı. Tablacılara verdiğimiz fiyattır o. Yoksa 40 değil 40 milyar liraya bir nar, bir mandalina alınamaz. Dünya verilse alınamaz.
Yani onun fiyatı o değil. O yüzden hani alırken, yerken hani bunun şuurunda olmak gerekir. Okuduk ya, rahmetin hediyeleri bunlar. Tabiri caizse ağaçların elleriyle, yani dalların el gibi ağaçların dalları hani bize uzatıyor yani daha nasıl olacak? Yani bu kadar aşikar bir manayı. Rahmet eli. Rahmet eli o işte yani. Bunun da hani şuurunda olmak gerekir. Hadsiz mebzuliyet ve ucuzluğun ve her nevin suhuletle kesreti efradı bulunmasının ve kesreti suhulet ve süratle muntazam, sanatlı, kıymetli mevcudatın kolayca vücuda gelmesinin sırlarına, nasıl bu kadar kolaylıkla vücuda geliyor bunlar? Nasıl bu kadar bol vücuda geliyor bunlar? Bunun sırlarına medar olan ve hikmetlerini gösteren yüzer delillerden, külliyatta da çok vardır bu mana. İşte 9. Bürhan'da okuduğumuz gibi başka risalelerde tafsilen beyan edilen bir ikisine muhtasar bir işaret ederiz. Mesela nasıl ki 100 nefer bir zabitin idaresine verilse, çünkü zabit mahiyet olarak onlardan farklı, o subay, diğerleri nefer. Bir neferin 100 zabitin idarelerine verilmesinden nedir? 100 derece daha kolay olduğu gibi. Değil mi? Mükemmel bir temsil. Bir tane nefer var, 100 tane kişi ona emrediyor. Ne hale gelir o? Hiçbir işi yapamaz. Ama 100 tane neferin bir tane zabitin emrine verilmesiyle bütün işler kolaylıkla, suhuletle, intizamla hallolur. 100 derece daha kolay olduğu gibi bir ordunun teçhizat askeriyesi bir merkez, bir kanun, bir fabrika ve bir padişahın emrine verildiği vakit adeta kemiyeten bir neferin teçhizatı kadar kolaylaşır. Kolaylaştığı gibi bir neferin teçhizat askeriyesi müteaddit merkezlere 10 tane karar verici var. Biri diyor ki düğmeler şuradan olsun, öbürü diyor ki hayır düğmeler burada yapılsın. Öbürü diyor ki kumaş şuradan alalım, biri diyor ki yok oradan alalım, öbürü diyor ki yok oradan alalım. Hiçbiri de yani hepsinin de seviyesi eşit karar verme mekanizmasında. Nasıl olacak bu iş? Tabii ki olmayacak, gerçekleşmeyecek. Bir neferin teçhizat askeriyesi müteaddit merkezlere, müteaddit fabrikalara, müteaddit kumandanlara, işte bu yani. Müteaddit kumandanlara verildi. Hiçbir şey olmaz. Havalesi de adeta bir ordunun teçhizatı kadar kemiyeten müşkilatlı oluyor. Çünkü bir tek neferin teçhizatı için bütün orduya lazım olan fabrikaların bulunması gerektir. Farklı farklı merkezlere, farklı farklı kumandanlara, amirlere verildiği zaman bu iş. Diğer bir örnek bizim ağaç örneğimiz. Yani okumuştuk 9. Bürhan'da bunları. Hem bir ağacın sırrı vahdet cihetiyle, bir kökte, bir merkezde, bir kanun ile mevat da hayatiyesi verildiğinden. İşte hani burayı daha iyi anlamak için o 32. sözdeki orada üstadımız onu sırrı ehadiyet, müthiş bir hakikat, büyük bir temsil işte 16. sözle alakalı zaten o da. Burayla da alakalı. Yani sırrı ehadiyete, yani sırrı ehadiyet ne? İşte Allah'ın ilim, irade, kudretiyle her yerde, her mevcutta, her zerrede, her hava zerresinde hazır nazır olması, iş yapması, tasarruf etmesi, icat etmesi. Sırrı ehadiyet bu.
İşte hem bir ağacın sırrı vahdet cihetiyle bir kökte, bir merkezde, bir kanun ile mevat-ı hayatiyesi verilmesi, hayattarlığının sağlanması. On binler meyve, on binler yaprak. Nüve-i emri Rabbani, cilve-i irade ilahiye. Hem iradeye bakıyor hem emre bakıyor. Binler meyve veren o ağaç bir meyve kadar suhuletli olduğunu zaten gözümüzle görüyoruz. Bunu yani inkar edecek kimse var mı yani? Bil müşahede görünür. Eğer vahdetten kesrete gidilse, o ağaçta kesrete gidilse, her bir meyveye lazım mevat da hayatiye başka yerden verilse, bir merkezden, bir çekirdekten, bir ukde-i hayatiyeden değil de başka yerden verilse her bir meyve ne olacak? Bir ağaç kadar müşkilat peyda eder. Belki ağacın bir enmuzeci ve fihristesi olan bir tek çekirdek dahi ağacın enmuzeci ve fihristesi olan çekirdek. Çekirdeğe üstad ağacın manasını diyor yani, manasını. Ağacın hakikatini meyve, öyle bir hani kesin bir tasnif yapabilir miyiz ama 32. sözde yine geçiyor. Manasını da diyor bir çekirdekte toplamak, süzmek ağacın manasını. İşte ağacın bir enmuzeci ve fihristesi olan bir tek çekirdek dahi o ağaç kadar suhbetli olur. Zor olur. Çünkü bir ağacın hayatına lazım olan bütün mevatta hayatiye bir tek çekirdek içinde lazım oluyor. Yani konuyu bugün bitiremeyeceğiz. Bitirme niyetiyle açmıştım ama zaten 2 sayfamız kaldı. Yani 2 veya 3 dersle inşallah tabiat lemasını da bitirmiş olacağız. İşte bu misaller gibi yüzler misaller var. Gösteriyorlar ki vahdette nihayet derecede suhuletle vücuda gelen binler mevcut. Şirkte ve kesrette bir tek mevcuttan daha ziyade kolay olur. Sair risalelerde demek ki ama yine yani tekrar hatırlatalım. 20. mektubun sonundaki zeyilde 3 tane temsille çok harika bir şekilde daha tafsilatlı bir şekilde bu mesele izah ediliyor. Yani oradaki izahlara, 22. sözdeki izaha, 20. mektuptaki izaha iktifaen üstadımız çok tafsilata girmemiş. Onlar burada özetlemiş tabiri caizse. İşte bu misaller gibi yüzler misaller var. Gösteriyorlar ki vahdette nihayet derecede suhuletle vücuda gelen binler mevcut. Şirkte ve kesrette her bir tek mevcuttan daha ziyade kolay olur. Yani temsillerde geçtiği gibi sair risalelerde bu hakikat 2 kere 2 4 eder derecede ispat edildiğinden onlara havale edip burada yalnız bu suhulet ve kolaylığın ilim ve kader ilahi ve kudret-i Rabbaniye noktayı nazarında gayet mühim bir sırrını beyan edeceğiz.
Şöyle ki, evet buradan sonraki kısmı da bir ders olarak, çünkü ikinci şuada da geçer bu. Yani böyle 6 dakikada 7 dakikada hızlı geçmeyelim. Hem 11. Özür dilerim, 11. rica hem ikinci şua, çünkü güzel kıymetli bir ders. Yani hangi nokta mevcudatın yaratılmasındaki nihayetsiz kolaylığın ilim cihetine ve kudret cihetine, Allah'ın ilminin, kaderinin tayinine ve kudretin o kaderin tayini üzerine ona kolaylıkla vücut vermesine bakan veçesiyle meseleyi tamamlayacak, tam tamamlanacak bu mesele. Ama bunu dediğim gibi hem ikinci şuadan hem 11. ricadan beraber okusak daha faydalı olur. O yüzden burada bırakalım inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.